Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de insanlarla pet takası yapacağım. Fakat bu sefer normal bir şekilde pet takası değil. Kendime yeni oyuna başlayan biri gibi yapacağım. Herkes buna fakir karakter diyor ama bence bu bir fakir karakter değil. Sonuçta yani herkesin kendi bir tarzı vardır. Neyse arkadaşlar, ben de o şekilde karakterlerimi yapıp petimi de yani kötü bir pet seçeceğim. Yani güzel olmayan bir pet seçeceğim. Önemli olmayan. Ve insanlara takas yapacağım. Bu bir sosyal deney olacak. Sosyal deney gibi. Şimdi o zaman hemen yapalım karakterimizi. Ben yapmıştım, burada hazırladım. Bu arada böyle karakteri bence kimse vermez bir pet. Kimse takas yapmaz bence. Çünkü ben bir kerecik denedim arkadaşlar. Kimse bir şey vermedi. Ben şu anlık gergedan mı seçsem? Bence şu anlık pembe makav seçelim. Çünkü bu... Ha, petim gelmedi. Ha. Çünkü bunu arkadaşlar dükkandan alabiliyorsunuz 20.000 şey altına. Neyse işte oradan yeni oyuna başlayanlar alabiliyor. Ben de o yüzden böyle seçtim. Ama ismim şimdi PKX'de işte XD Plus olarak gözüküyor. Onu ne yapacağım bilmiyorum. Umarım insanlar takmazlar. Neyse. Şimdi bakayım her şeyin tamam mı? Aynen. Şimdi gidelim. Umarım insanlar benimle takas yaparlar. Umarım birisi pet verir ve bu videoda ismi çıkar. Ben de bir şey yapacağım. Özgüç TV'deki bir tane video var Özgüç TV kanalında. İşte Pams verene altın harflerle ismini yazıyorlardı video. Ben de öyle yapacağım. Bana pet verene öyle yapacağım. Ama tabii peti karşılıksız verilmez yani. Karşılıklı vereceğim tabii ki de. Yani güzel bir pet istiyorum. Volt kaplanı bende var arkadaşlar ama şu anlık kardeşimle dün akşam takas yapmıştım. Ama onun hesabında unuttum petimi. Bugün alacağım ondan. Kardeşimin hesabı da babamın telefonunda olduğu için, babam da evde olmadığı için, akşam geleceği için akşam alacağım. Kimle yapsam? İlk şu kızla yapalım. Lola Indigo galiba, öyle bir şey. Şimdi pembe makavı verelim. Acaba ne verecek? Ya keşke şu XD Plus yazısını istediğimiz zaman böyle gözüktürüp gözüktürmesek. Balçıklı kapibara. Lütfen. Aa, kabul ediyor. Aa! Aa, kabul etti. Aa! Bir dakika, bu nasıl olur ya? Bir dakika, pet nerede? <laughs> Pet nerede? <laughs> Teşekkürler. Bir dakika. Ya vardı da. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Şöyle karakterimi de bir ayarlayayım.
Teşekkürler nerede he? Heyecandan yazamadım kız gitmesin diye. Bu kızın boyu peki. Bu animasyonlar çok güzel fakat gereksiz bence. Farklı şekilde yapabilirlerdi. Şimdi melodiyi attım. Balçıklı kapibara. Hem de üzerine oturabiliyorum yani. Daha ne olsun. Bunu verdi yani. Aa, Nebula kirpi. Binek bir şey istiyor ama yok ya, istemiyorum. Ben de binek istiyorum çünkü bineğe karşı binek vereceğim. Ay ne güzel. Bunu tabii isteyemem yani. Bu yüzsüzlük olur bunu isteyince. <gasps> Bir dakika, bir dakika. Bu ne lan? Hay bu pet sandım. Allah'ım. Pet sandım yemin ederim. Bu ne? Aa, çocuk bana şey attı. Şimdi birazcık dilenelim. Şöyle bir ağlayalım. Çocuğun adı Tome Jas mı? Kapibara. Bende de kapibara var ama şimdi gösteremem. Üzgünüm maalesef. O zaten o şey yaptı. Elisa'ya atalım. Değil mi? Hadi. Kabul et. Belki de AFK kalmıştır. Burada bayağı bir kişiler toplanıyor birbirleriyle. Neyse. Bunu attım şimdi de. Lütfen hadi kabul et isteğimi. Kabul et. Bekliyoruz. Evet. Şunu atacağım bir de şu uzun boyluya. Merak ettim. Blob var ama bende de blob var. Umarım blob vermez. Bende blob var. Lütfen blob verme. Aa, aksolot diyor ama ben de aksolot vardı. Keşke versem. Ama şu anlık şey yapıyoruz. Ha, bu hura. <laughs> Tamam, bunu atıyorum şimdi. Bu kesin takas yapıyor var ya, eminim, %100 eminim. Ay şu tavşanı çok güzelmiş. Onu atacağım bir dakika, bir dakika. Gel buraya. Eda Yıldız. Tamam. Kabul eder misin? Mila'ya atalım. Wolves Kaplan istiyor. Bende vardı da. Şimdi kardeşimin hesabında maalesef. Mila. Bu da telefonuna bakıyor. Ne yapacağım ben? Kimse kabul etmiyor. Galiba bu iki kişi takas yapıyor. Ama Mila kabul etti. Şimdi ben balçıklı kapibaramı hemen koyuyorum ortaya. Tamam. Varım. Varım. Rengeyi ver. Rengeyi en azından insanlar kabul eder. Bu en azından bir şeye benzemiyor yani. Rengeyi bir şeye benziyor sonuçta. Balçıklı kapibara mı olur? Tabii üçünü birleştirmişler de 3 tane. Neyse, umarım hadi kabul eder. Kabul et lütfen, kabul et. Ya o bende de var ama hem de oturak bir binek yani. Ben istemiyorum. Bir de şunu atayım. Ya bir kabul edin ya.
O zaman niye buraya geldiniz? Acaba? Şu Kayla mı ne öyle bir şey. Bunu atayım. Ya şu çok güzel arkadaşlar. Bu çok güzel. Bir de bunu atacağım. Belki güzel bir şey verir. Ne dersin? <gasps> Hermes. Ne güzel. Hem de binek Hermes. Şimdi bunu attım. Hadi bakalım. Olur mu? Lütfen, lütfen, lütfen. Kabul etti, kabul etti, kabul etti. Tamam. Adı neydi lan bunun? Lan ben kime atmıştım? Neyse, galiba bu kızdı. Kim hatırlamıyorum. Heyecandan ismine bakmadım kimin yaptım. Neyse arkadaşlar. Buraya yazıyorum yine altın harflerle. Şimdi kendimi yine göstermeyeceğim. Üzgünüm. Şöyle bir dakika göstereyim ya. Kimdi ama unuttum ben. Ya ben unuttum kimin olduğunu. Ya. <laughs> Arkadaşlar. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Teşekkür ederim. Gidiyor. Neyse öf. Ben şimdi arkadaşlar arkadaşlarıma ışınlanacağım. Neyse gidelim. Umarım arkadaşım vardır. Ben kendim varım sadece. Kendine de yani kendisiyle de arkadaş olmayan varsa cidden. Dur dur. Umarım birileri beni görmemiştir. Çok kişi görmüştür ama. Şu Keros XD atalım. O sırada gezelim şöyle. Bu arada benim bu zamana kadar kaç tane petim oldu hiçbir fikrim yok. Oha. Bir dakika, benim bu zamana kadar kaç petim oldu? 62 tane. Oha. Benim ama 0 tane şey var. Destansı var. Çünkü neden bilmiyorum. Destansı bir pet ne nasıl yani bilmiyorum arkadaşlar. Destansı petler nasıl oluyor hiçbir fikrim yok. Yani 4-5 yıllık, 4-5 yıllık değil de 3-4 yıllık şey PKXD oyuncusuyum fakat yani hayatımda hiç bu kadar yani sıfır olmamıştı petim. Hiç olmamıştı destansı da. En azından bir kere bile olmuştur ama yani şimdi hiç olmadı. Sıfır destansı. Hayalet attı, lütfen güzel bir şey ver. Köpek kiti bende yok maalesef aşkım. Aa, çok tatlı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kurabiye tek boynuz değil mi bu? Evet. Kurabiye tek boynuza ne verirsin? Acaba? Şunu da istiyorum aslında var ya, bu da çok güzel. Tabii o kadar çok yüzsüzlük yapmayalım arkadaşlar. Yani gidip de ben yani şu çocuğa şey versem, hayalet at versem bana Hermes vermesini bekleyemem yani. Ama yine de bir şey vermesini beklerim ya. Güzel bir şey ver. Buz manda. Ha.
Güzel. Alacağım. Neden bilmiyorum, alacağım. Çünkü başka bir şey... Nebula yaban domuzu mu? Tamam olur. İkisi de sıra dışı zaten. İkisi de aynı enderlikte. Ve ikisi de binek yani. Keşke kabul etmeseydim ya. İğrençmiş, boşver. Neyse aman. Zaten bugün kendim için şey yapmıyorum yani. Bunu en sonunda birine veririm bir şey karşılığında. Çok tatlı. Ama arkasında neden bir şey çıkarmıyor? Benim istediğim arkasında bir efekt olmasıydı. Neyse arkadaşlar. Şu pembe makav için yapacağım. Bu sefer ama 5 seviye. Benim vardı da 5 seviye şimdi. İstemedi. Neyse bu arada arkadaşlar şu çocuğu da altın harflerle yazıyoruz. Tamam. Arkadaşlar ben bir server değiştirip geliyorum. Oyundan çıkıp tekrar gireceğim. Hemen gidip geliyorum. Evet arkadaşlar tekrardan giriyorum. Şu an yükleme ekranındayım. Evet geldim. Şimdi tekrardan pet kısmına gidiyoruz. Bu ne lan? Hay. Bekleyin. Ha, burada şey unuttum. Nerede bizim petimiz? Heh. Nebula yaban domuzu. Şimdi gidiyoruz. Bu peti yani aslında bu video şeye de döndü. İşte bir tane peti yükseltmek gibi, nasıl desem. İşte nadir petten efsanevi pete geçiş gibi bir şey oldu. Ama tabii efsanevi şu an hiç elime gelmedi ama olsun. Umarım elimizden efsanevi bir pet gelebilir. Umarım. <gasps> Joker Sadık Dost. Bunu çok istiyorum arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama istiyorum yani. Anladınız mı? Neden bilmiyorum ama. Kromatik domuz. Tamam ya, kabul ederim. Zaten yani nasıl desem, ikisi de sıra dışı, ikisi de aynı enderlikte. İkisi de 5. seviye, ikisi de domuz ve ikisi de binek bir şey. Kabul etmiyor, 2 saat oyun işi yapacak. Aa, çıkamıyorum. Aa, bir dakika. Pet yeri dondu arkadaşlar. Ha, çıkıp tekrar gireceğim. Evet arkadaşlar geldim sonunda. Evet, tekrardan gidiyoruz pet takas yerine. Keşke şu nasıl desem arkadaşlar. Bence PKX'de şöyle bir güncelleme gelebilir. Şöyle bir değiştirilme yani. Nasıl desem bir de yeni bir şey. Mesela insanların, bir dakika, biri bir şey yaptı. Durun. Ha, mesela ben buradan bir tane kişinin profiline bakarak Hangi petlerin olduğunu görüp onlardan isteyebilirim. Yani keşke insanların pet profilini görebilsek. Yani bütün petlerinin kaç tane pet olduğunu, nasıl petler olduğunu keşke görebilsek ama göremiyoruz maalesef. Arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.